Ömer Hayyam, tam adıyla Gıyasettin Ebu'l-Feth Ömer bin İbrahim el-Hayyam, İslam dünyasında matematik, astronomi, edebiyat ve felsefe alanlarında derin izler bırakmış çok yönlü bir düşünür, şair ve bilim insanıdır. Bilim dünyasında özellikle matematik ve astronomi alanındaki katkılarıyla tanınırken, yazdığı rubailerle edebiyat alanında da unutulmaz bir yer edinmiştir. Rubaiyat adlı eserinde insanın varoluşsal sorgulamalarını işleyen Hayyam, şiirlerinde hem felsefi hem de sosyal eleştiri içeren derin bir düşünce yapısını ortaya koymuştur. Ömer Hayyam bugünkü İran'ın Nişabur kentinde doğdu. Çocuk yaşta büyük bir öğrenme isteği gösterdi ve matematik, geometri, astronomi, mantık ve felsefe gibi bilimlerde kendini hızla geliştirdi. Eğitimini tamamladıktan sonra kısa sürede çevresinde tanınan bir bilim insanı haline geldi. Hayyam, dönemin Selçuklu Sultanı Melikşah'ın himayesinde çalışmış ve özellikle astronomi alanında birçok önemli görevi üstlenmiştir. Hayyam'ın hayatı dönemin bilim merkezlerinden olan Buhara, Samarkand ve İsfahan gibi şehirlerde geçti. Sultan Melikşah'ın isteği üzerine çalışmak üzere İsfahan'a davet edilen Hayyam, burada bilimsel çalışmalara odaklanmış ve dönemin en önemli astronomik gözlem merkezlerinden birinde görev yapmıştır. Sultan Melikşah'ın vefatından sonra ise siyasi karışıklıklar nedeniyle saraydan ayrılmak zorunda kalmıştır. Hayyam'ın bilimsel çalışmaları Batı dünyasında özellikle Rönesans döneminde ilgi görmüş ve birçok bilim insanına ilham olmuştur. Ömer Hayyam, matematik ve astronomi alanında dönemin sınırlarını aşan çalışmalar yapmıştır. Onun çalışmaları özellikle cebir, geometri ve takvim düzenlemeleri üzerine yoğunlaşmıştır. Hayyam'ın en önemli matematiksel eseri Risale fil Cebir vel Mukabele adlı çalışmasıdır. Yani cebir ve geometri. Bu eserde kübik denklemlerle ilgili sistematik bir çözüm yöntemi geliştirmiştir. Hayyam, kübik denklemlerin geometrik olarak çözülebileceğini göstermiş ve bu alanda çığır açıcı bir yaklaşım sergilemiştir. Özellikle ikinci ve üçüncü derece denklemler için geliştirdiği çözümler, modern cebirin temellerinin atılmasına önemli bir katkı sağlamıştır. Hayyam, Pascal'dan yaklaşık 500 yıl önce binom açılımını ve binom katsayılarını sistematik bir şekilde ortaya koymuştur. Matematik literatüründe Pascal üçgeni olarak bilinen yapı aslında Hayyam tarafından geliştirilmiş olup Hayyam üçgeni olarak da adlandırılır. Bu çalışma olasılık teorisi ve kombinatorik alanda büyük bir adım olarak kabul edilmektedir. Ömer Hayyam, Sultan Melikşah'ın isteği üzerine 1079 yılında yeni bir takvim düzenlemiştir. Celali takvimi adı verilen bu sistem, o dönemin en hassas takvim düzenlemelerinden biri olarak kabul edilir ve günümüz miladi takvime oldukça yakın bir doğruluğa sahiptir. Hayyam'ın rubaileri ise 19. yüzyılda İngiliz şairi Edward Fitzgerald tarafından çevrilmiş ve Batı dünyasında büyük bir yankı uyandırmıştır. Rubailer, Batı edebiyatına derin bir etki bırakmış ve Ömer Hayyam'ın felsefi düşünceleri Batılı okurlar arasında da ilgi görmüştür. Ömer Hayyam, bugünkü bilimsel düşüncenin ve edebi derinliğin temellerini atan öncü isimlerden biri olarak kabul edilmekte ve hala saygıyla anılmaktadır.